Yandan Alibem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan. Boşan gel kucağıma.
Edirne Belediyesi Üretici Kadınlar ve Antika Pazarı bu hafta renkli görüntülere sahne oldu. Yaz boyunca ürettikleri ürünleri Edirnelilere sunan üretici kadınlar kış sezonu öncesinde moral depoladı. Edirne Kent Konseyi Kadın Meclisi Moriz Ritim Grubu sunduğu gösterilerle pazarın sakinlerine keyifli bir gün yaşattı. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın üretici kadınlara büyük önem verdiğini belirterek kadınların güzel işler yaptıklarını, yeni sezonda da cumartesi pazarının olduğu yerde pazar günleri satış yapmaya devam edeceklerini söyledi.
Bugün üretici kadın pazarımızda önemli bir etkinlikteyiz. Bu etkinliğimizde hem yaza veda hem de yeni sezonda üretici kadın pazarımızın tanıtılması anlamında Moriz Ritim Grubu ile beraber ve Ahmet Kiracı ressam dostumuzla beraber burada etkinlik yapacağız. Hem buraya gelen pazarımızı ziyaret eden misafirlerimiz hem bu güzel kadın eli değmiş ürünleri görecekler hem de sanatla hemhal olacaklar. Bu çok önemli. Edirne sanata ve sanatçıya her zaman çok önemli değer veren bir şehrimiz. Aynı zamanda Başkanımız Recep Gürkan da kadınlarımıza ve üretici kadınlarımıza çok önem veriyor ve onunla beraber de bu güzel etkinlikleri yapıyoruz. Üretici kadın pazarımız gerçekten çok önemli işler yapıyor. Kadın her yerde ve Edirne kadınının gücünü biz her yerde hissediyoruz ve hayatın içinde yaşamı birlikte paylaştığımız kadınlarımızla birlikte çok güzel ve önemli işler yapıyoruz. İyi ki kadınlarımız var, iyi ki üretici kadınlarımız var. Üretici kadın pazarımız bundan sonra daha da ürünler artarak ve kadın emeği artarak devam edecek.
Edirne Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Sevim Karaman, çiftçi kadınlar için bir araya geldiklerini ifade etti.
Burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz ve bu pazarın daha fazla duyulmasını, Edirne'de daha çok bilinmesini istiyoruz. O yüzden bu etkinliği yapıyoruz. Hem de önümüzdeki hafta Çiftçi Kadınlar Günü. Bu güzel De çiftçi kadınlara hitaben yapıyoruz.
Üretici kadınlar da yapılan etkinlikten çok memnun olduklarını belirttiler.
Belediye Başkanımıza buradan teşekkür ederiz Ertuğrul Bey'e. Allah razı olsun hepsinden. Bize bir ekmek parası açtılar. Ne mutlu bize. Yani onların sayesinde biz de mutluyuz ve huzurluyuz.
Pazarımızdan çok memnunuz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani biz de burada pazarda mutluyuz. Ya çok güzel bir şey bizim için yani. Özgürlüğümüzü kazandık. Özgürdük ama daha fazla özgür olduk yani.
Üretici kadınlar ve pazara gelen vatandaşlar Morİz Ritim grubunun gösterisini izledi.
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu mahuma. Kara tren aramıza kara duman etti.
Müziğin ritmine dayanamayan üretici kadınlar ve vatandaşlar bol bol göbek attı.